Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomuz ondalık sayılar videosu iki bin yirmi bir tayfa için. Evet, buyurun başlayalım. Arkadaşlar ondalık sayılar dediğimiz yine bizim için bir rasyonel sayıdır. Ee, buradaki tek fark diğerinde, yani rasyonel sayılarda paydamız üç, beş, yedi olabilirken ondalık sayılarda paydamız arkadaşlar on ve onun kuvvetleri şeklinde yazılabilen, dönüştürülebilen kesirler ya da rasyonel sayılar olarak ifade edeceğiz. Örneğin yedi bölü on bizim için nedir arkadaşlar? Bir rasyonel sayıdır. İşte on yedi bölü yüz bir rasyonel sayıdır. on yedi, on yedi bölü bin bir rasyonel sayıdır. Biz bunu ondalık nasıl yazacağız? Eğer paydamız eğer on, yüz, binin katıysa arkadaşlar. Şimdi yedimizi yazacağız. yedi bölü on biliyorsunuz basit bir kesirdir. O zaman kesinlikle bu sıfır ile bir arasında bir sayıdır. Paydaya bakıyoruz, kaç tane sıfır var? Bir tane sıfır var. O zaman diyeceğiz ki virgülden sonra tek basamak olacak. Örneğin paydamız ne burada? yüz. on yediyi yazıyorum. O zaman virgülden sonra iki basamak olacak. Hemen virgülü buraya koyuyorum. Zaten görüyorsunuz ki bu bir basit kesirdir. on yedi bölü bin, on yedimi yazıyorum. Virgülden sonra üç basamak olacaksa burada iki basamak var arkadaşlar. Ben buraya ne koymak zorundayım? Bir tane sıfır koymak zorundayım. sıfır tam binde on yedi olarak ne yaptık? Bunu ifade ettik. Ama bu yazdıklarımın hepsi neydi? Basit kesirdi. Örneğin yirmi yedi bölü on yazdığımı düşünün arkadaşlar. yirmi yedi bölü on benim için nedir? Bileşik bir kesirdir. yirmi yediyi yazarım. Virgülden sonra kaç tane basamağım olacak? Bir tane. O zaman iki virgül yedimi koyarım. Ya da bin dokuz yüz yetmiş üç bölü yüz dediğimi düşünün. Bu da benim için nedir arkadaşlar? Bir basit, pardon, bileşik kesirdir. bin dokuz yüz yetmiş üçümü yazarım. Virgülden sonra iki basamağım var. Demek ki on dokuz virgül yüzde yetmiş üç olarak biz bunu ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Şimdi burayı da ondalık olarak vermiş. Rasyonele çevirelim demiş arkadaşlar. Virgülden sonra dört basamağım varsa paydaya ben on üzeri dört de yazabilirim. İstiyorsanız on binde yazabilirsiniz. on yedi bölü on üzeri dört olarak ifade ettik. Virgülden sonra kaç basamak var? Yine dört basamak var. Ben bu sefer bunu on bin olarak yazmak istiyorum. yüz yetmiş üç. Virgülden sonra iki basamak var. yirmi bir bölü arkadaşlar, özür diliyorum, iki bin yüz üç bölü yüz olarak ifade edeceğiz. üç basamak var. Hemen paydamıza binimizi yazdık. Doğru mu? Yukarıya da bin kırk bir değerini ne yaptık? Ekledik arkadaşlar. Şimdi bir bölü iki e, ifadesi benim için bir e, rasyonel sayıdır. Ben bunu nasıl ondalık hale getirebilirim? Ondalık hale getirebilmemiz için yapmamız gereken ne? E, on ya da kuvveti şeklinde paydayı genişletmek. O zaman ben burayı beş ile genişletirsem arkadaşlar ne olur bu? beş bölü on, yani benim için sıfır tam onda beş olarak ifade edilir. üç bölü dört. E ben bunu on yapamayacağım için yüze bakacağım. Yani yirmi beş ile genişleteceğim. Bu da yetmiş beş bölü yüz oldu. E bu da ne oldu arkadaşlar? sıfır tam yüzde yetmiş beş oldu. yedi bölü sekiz.
Dikkat ederseniz iki idi, beş ile genişlettik. dörttü, beşin karesiyle genişlettik. sekiz ikinin küpü ise mantıken biz bunu yüz yirmi beş ile genişletiriz. Paydamız bin olur. Yukarısı da arkadaşlar sekiz yüz yetmiş beş olur. Yani sıfır virgül sekiz yüz yetmiş beş olarak biz bu sayıyı ne yapmış oluruz? Ondalık sayılara çevirmiş oluruz. Evet, ondalık sayının tanımı ve geçişleri bu şekilde ifade ediliyor. Peki dört işleminde ne yapacağız hocam? Arkadaşlar dört işleminde öncelikle toplama çıkarmadan bahsediyorum. Toplama çıkarmada e, normal doğal sayılardaki gibi eğer virgülden sonraki basamak sayıları aynı ise e, doğal sayılardaki gibi toplama çıkarma yapabiliriz. Nasıl yani? İşte bir virgül iki ile arkadaşlar üç virgül yediyi toplayın dedim. E, burada baktığımız zaman virgülden sonraki basamaklarımız aynı. O zaman sanki on iki ile otuz yediyi topluyormuş gibi toplarım. Yani kırk dokuz bulurum. E, virgülden sonra da arkadaşlar bir basamağım olduğu için bir basamağımı yazarım. Ama bu bir virgül yirmi üç değeri de üç virgül sıfır yetmiş dokuz olduğunu düşünelim. E, toplama işleminde. Yani sen sanki yüz yirmi üç ile üç bin yetmiş dokuzu topluyor gibi düşüneceksin ama burada üç basamak var, burada iki basamak var. Olmaz. Biz ne dedik size en başta? Virgülden sonraki basamak sayıları aynı ise doğal sayılardaki gibi toplama çıkarma yapabilirsiniz dedik. E ne yaptık şimdi arkadaşlar? Basamakları eşitledik. Toplayalım o zaman. bin iki yüz otuz ile üç bin yetmiş dokuzu toplayalım. İşte dokuz, on elde var bir, iki bir elde üç, dört. Yani dört bin üç yüz dokuz. E, virgülden sonra üç basamak var. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Buraya bir tane virgül koyup geçtik. E peki çıkarmada ne yapıyoruz hocam? Arkadaşlar çıkarmada da işte üç virgül on ikiden işte sıfır virgül yetmiş biri çıkaralım dedim. Çıkarmada da toplamadaki söylediklerimiz aynı işlemler geçerli. Yani e, virgülden sonraki basamak sayıları aynı ise rasyonel sayılardaki, özür diliyorum, doğal sayılardaki gibi toplama çıkarma yapabiliriz. ikiden bir çıktı bir. birden yedi çıkmaz, bir elde aldık on bir oldu. on birden yedi çıktı dört. E buradan bir elde almıştık iki kaldı. Bu da ne oldu arkadaşlar? iki virgül kırk bir oldu. Peki beş virgül yediden üç virgül seksen ikiyi çıkartalım dersem. E hocam burada basamak sayıları aynı değil. Evet, virgülden sonraki basamak sayıları aynı değil. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Bir sıfırımızı ekleyeceğiz. ondan iki çıktı sekiz. Burada altı kaldı. on altıdan sekiz çıktı sekiz. dörtten üç çıktı bir. Hocam niye tamamlıyoruz ee, diye soracaksınız. Neden basamak sayılarını eşitliyoruz? O sıfırı koyunca neden bozulmuyor? Şimdi arkadaşlar bir virgül iki dediğimiz adam on iki bölü ondur değil mi? Ben bunu bir virgül yirmi yazarsam ne olur? yüz yirmi bölü yüz olur. Sıfırlar gider. Yine on iki bölü on olur. Ya da bir virgül iki yüz. E bu da ne olur? bin iki yüz bölü üç tane sıfır. iki sıfır silersem yine on iki bölü on olur. Yani virgülden sonra arkadaşlar, yani virgülden sonraki bir sayıdan sonra bırakılan ya da yazılan bütün sıfırlar bizim için değersizdir. Çünkü sen o sıfırı bıraktıkça, yani basamak sayısını genişlettikçe paydayı da büyütmüş oluyorsun. Yani genişletmiş oluyorsun. O yüzden bizim için değişen bir şey yok diyoruz.
Evet, çarpma bölmede ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar çarpma bölmede şöyle yaklaşalım. Heh. Çarpma bölmede de e, yine aynı söylediklerim geçerli. Doğal sayılardaki gibi e, düşünüp çarpacağız, böleceğiz. Yani nasıl bir virgül iki ile işte üç virgül beşi çarpalım hocam dediniz. Burada arkadaşlar basamak sayıların aynı olması ya da farklı olması benim umurumda değil. Yani ben burada yine on iki ile otuz beşi çarpacağım. İşte beş kere iki on, elde var bir. beş kere bir beş, elde var bir de altı. altı, üç topladık. sıfır, on iki elde var bir, dört. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar burada virgülden sonra bir basamak var. Burada virgülden sonra yine bir basamak var. E hocam çarpma işlemi yapıyorsun. Yani çarpma işlemi dediğimiz e, paydaları on onsa çarptığında yüz olur değil mi? Yani bunları topladığında iki basamağının ne olması gerekiyor senin virgülden sonra olması gerekiyor. Bu da ne olur? dört virgül yirmi olur. sıfır virgül yetmiş bir ile işte üç virgül beşi çarpalım hocam dediniz. Yani basamak sayılarının farklı virgülden sonrası onu göstermeye çalışıyorum. Yine çarpalım. beş kere bir beş. İşte beş kere yedi otuz beş. Elde var üç, sıfır, üç yüz elli beş. Düzgün yazalım. üç kere bir üç, yedi kere bir yirmi bir. Elde var iki, üç, sıfır, iki. Doğru mu? beş, sekiz, dört, iki. Şimdi arkadaşlar burada virgülden sonra iki basamak var görüyorsunuz. Burada virgülden sonra bir basamak var arkadaşlar. Toplarsanız virgülden sonra ne olması lazım? üç basamak olması lazım. Yani getirip ben buraya ne yapacağım? Virgülümü koyacağım. Yani hocam bu basamak olayını anlamadık. Başka bir şey var mı derseniz, işte ben bunu arkadaşlar on iki bölü on gibi yazarım. Bunu otuz beş bölü on gibi yazarım. Çarptığımda paydam yüz olur. Hani nereden iki basamak geldiğini görün diye söylüyorum. on iki ile otuz beş çarparsam da dört yüz yirmi olur. Arkadaşlar bu bunu götürür. Şu sıfırın önemi olmadığını göreceksiniz. kırk iki bölü on da benim için nedir? dört virgül ikidir diyeceğiz. Çarpmada isterseniz de bu şekilde gidebilirsiniz dedik. Evet, bölme işlemi bizim için önemli arkadaşlar. Genelde eğer ondalıkla ilgili gelirse sorular işlem kalabalığı bölme ile ilgili gelecektir. Bölmede bizim için basamak kavramı, yani virgülden sonraki basamak adeti önemlidir. Yani bir virgül iki bölü sıfır virgül sıfır üç nedir arkadaşlar dediğimde biz bunu normal uzun yoldan gösterelim önce. on iki bölü on, üç bölü yüz. Bu yolu kullanmanızı istemiyorum ama olayın mantığını görün, onu istiyorum sadece. on iki bölü on çarpı yüz bölü üç dedik. Gitti. E arkadaşlar yüz yirmi bölü üç, o da bize neyi verdi? kırkı verdi. Tabii ki biz bunu böyle yapmayacağız. Ne yapacağız hocam? Arkadaşlar yine iki basamak var. Bir basamak var değil mi? Ben bunun iki basamak yaptım. Yani yüz, şuraya bir sıfır koydum. Sonra virgülleri görmedim. yüz yirmi bölü üç dedim. O da bana neyi verdi gördüğünüz gibi? kırkı verdi. İşte sıfır virgül otuz beş bölü sıfır virgül sıfır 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 yedi nedir diye sorduk. Şimdi baktığımda dört basamağım var. Doğru mu? Baktığımda iki basamağım var. Hemen iki sıfır koydum. Basamak adetlerini eşitledim. Tüm sayıyı okudum. üç bin beş yüz.
Tüm sayıyı okudum yedi. E böldüm, ne oldu arkadaşlar? beş yüz oldu diyoruz. İşte bir virgül dört bölü sıfır virgül sıfır sıfır yedi nedir diye sorduk. İşte üç basamak var. Şimdi üç basamak oldu. E ne oldu hocam burası? bin dört yüz bölü yedi oldu arkadaşlar. O da bizim için ne oldu? iki yüz oldu. Bölme işleminde de bilmemiz gereken kural budur diyoruz. Hani pratik zaman kazandırma. Hani her bir işlemi bu şekilde yapmadığını düşünsene. Yani biter. Zaman kalmaz diyoruz. Bu da e, bölme ile ilgili arkadaşlar sorumuz dedik. Şimdi devirli ondalık sayılarla konuşalım. Sonra bunlarla ilgili e, sorular çözeceğiz. Ama öncesinde ben bir tane şöyle çarpma bölme ile ilgili bir soru yazalım, çözelim arkadaşlar. sıfır virgül sıfır iki bölü sıfır virgül sıfır sıfır dört artı sıfır virgül beş çarpı bir virgül iki eşittir soru işareti dedik. Şimdi dikkat ederseniz hem çarpma var, hem bölme var, hem toplama var. Şimdi öncelikle şurayı bir temizleyelim. üç basamak var, üç basamak var. yirmi bölü dört arkadaşlar yazdık. Artı sıfır virgül beş çarpı bir virgül iki. Tabii ki toplama çarpma var. Hangisini yaparsınız? Çarpmayı yaparsınız. sıfır virgül beş ile bir virgül iki. Ben sayıları şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bunu beş gibi düşünüyorum. Bunu on iki gibi düşünüyorum. Çarptım altmış. beş ile on ikiyi çarptım altmış. Virgülden sonra bir basamak, bir basamak, iki basamak. O zaman benim buraya ne yapmam lazım? sıfır virgül altmış yazmam lazım. Sadeleştirdim. beş virgül, şey beş artı sıfır virgül altı. O da bana neyi verdi arkadaşlar? beş virgül altıyı verdi diyoruz. Bu da dediğim gibi bir karışık örnek. Bir tane daha yapalım. dört bölü sıfır virgül sıfır iki eksi bir virgül yetmiş üç artı üç virgül kırk üç eşittir soru işareti dedik. Şimdi önce şurayı temizleyelim dedim. iki basamağım var. İşte hemen iki basamağımı koydum. dört yüz bölü iki eksi bir virgül yetmiş üç artı üç virgül kırk üç. Arkadaşlar şurayı halledebilirsiniz öncelikle. üç virgül kırk üçten bir virgül yetmiş üçü çıkartacağız. Hemen şurada yapalım. üç virgül kırk üç, bir virgül yetmiş üç çıkartacağız. Virgülden sonraki basamak sayıları aynı. İşte üçler gitti sıfır, on dörtten yedi çıktı yedi, ikiden bir çıktı bir, bir virgül yedi. Şuraya bir virgül yedi mi yazdım. Bu da iki yüzdür zaten. Doğru mu? Bu da ne yaptı arkadaşlar? iki yüz bir virgül yedi olarak sonucu bize buldurdu diyeceğiz. Evet, devirli ondalık sayılara geçelim tamamsa. Şimdi devirli ondalık sayılar dediğimiz arkadaşlar, bu da bizim için bir rasyonel sayıdır. Devirli ondalık sayılar da bizim için bir rasyonel sayıdır. Buradaki olay ne? E, devirli ondalık sayılarda şunu söylüyor. Hani A bölü B şeklinde yazılabiliyor arkadaşlar. O zaman kesinlikle rasyonel sayıdır. Ama virgülden sonra e, belli bir sayıdan sonra sürekli aynı sayıyı tekrar ettiği için biz onun üzerine çizgi koyuyoruz.
Örneğin şuraya bakalım. A virgül B C demiş. C'nin üzerine çizgi koymuş. Bu C ne demek? Yani o çizgi ne demek? Arkadaşlar devreden demek. Yani sürekli tekrar eden kimmiş burada? C'ymiş. Yani A virgül B C C C C C. Örneğin burada devreden kim arkadaşlar? otuz beş. O zaman bir virgül iki yüz otuz beşi yazarım. Sürekli devreden tekrar eden kim arkadaşlar? otuz beş. O zaman otuz beşime ne yaparım ben? Sonsuza kadar devam ederim. İşte yirmi üç virgül yüz otuz iki. Devreden kim arkadaşlar burada? yüz otuz iki. yirmi üç virgül yüz otuz ikiyi yazdım. İşte yüz otuz iki, yüz otuz iki diye ne yapar? Devam eder gider. E, devirli ondalık sayılar rasyonel sayılar dediysek bunun kesinlikle A bölü B şeklinde yazılabilmesi lazım. Ya ben bunun işlemini nasıl yapayım yoksa arkadaşlar? O zaman nasıl A bölü B şeklinde yazıyoruz derseniz arkadaşlar şöyle bir sayımız var düşünelim. A tam işte B virgül B C D dedik. C D tekrar ediyor. Buradaki olayımız şu. Tüm sayı yazıyoruz. Tüm sayı kim? A, B, C, D. Sanki virgülle muhatap değiliz gibi. Eksi arkadaşlar devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım. Devretmeyen kim? C D. Yani C D'nin dışında kalanlar. Kim onlar? A B. Tamam mı arkadaşlar? Devretmeyen kısım dedik. Ee, sonra paydaya geliyoruz. Virgülden sonrası için konuşuyoruz. Virgülden sonrası için konuşuyoruz. Virgülden sonrası için arkadaşlar devreden kadar devreden kadar dokuz. Yani iki tane devretmiş, dikkat edin. dokuz. Devretmeyen kadar devretmeyen kadar arkadaşlar ne koyacağız? sıfır. Yani bir tane devretmeyen var. O zaman benim paydam ne olacak? dokuz yüz doksan olacak diyoruz. Bu da devirli ondalık sayıların rasyonel yani A bölü B şeklinde yazılımı dedik. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek çözelim. İşte bir virgül yedi demiş örneğin arkadaşlar. Biz ne demiştik? Tüm sayı. Tüm sayı kim? on yedi. Eksi devretmeyen kısım yani bir. Doğru mu? Bölü virgülden sonraki dokuz. Yani devreden kadar dokuz dedik. Bir tane devrediyor dokuz. Bu da on altı bölü dokuz dedik. Şimdi bazı arkadaşlarımız merak ediyor. Hocam on altı bölü dokuz nasıl bir virgül yediye devredene eşit oluyor? Hemen şurada bölelim arkadaşlar. on altıyı dokuza böleceğim. İşte bir kere var dokuz. Çıkardım yedi. yedinin içinde dokuz yok arkadaşlar. Buraya bir sıfır attım. Buraya bir virgül attım. yetmişin içinde kaç kere var? dokuz kere yedi altmış üç. Çıkardım. yedi. A altmış üç yedi. A ne oluyor arkadaşlar? Sürekli bu iş devam ediyor. Yani aslında on altı bölü dokuzu siz böldüğünüz zaman ne oluyormuş? bir virgül yedinin devirlisi oluyormuş. Aslında geldiği nokta burası dedik. iki virgül otuz beş. beş devrediyor. Tüm sayı iki yüz otuz beş eksi devretmeyen kısım yirmi üç bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır diyorum. Sonuçlarını hesaplamayacağım. sıfır virgül otuz dokuz tüm sayı yazıyorum otuz dokuz. Devretmeyen kısım sıfır üç yani üç bölü arkadaşlar bir tane dokuz, yani devreden bir tane olduğu için dokuz, devretmeyen bir tane olduğu için doksan dedik. Bu da otuz altı bölü doksan. Bu burada dursun. Bunu kullanacağım birazdan.
on iki on yedi eksi devretmeyen kısım yüz yirmi bir bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır demiştik. Yani doksan oldu. sıfır virgül beşin devirlisi tüm sayı beş eksi sıfır bölü dokuz. Bu da beş bölü dokuz oldu. Arkadaşlar mesela burada sıfır virgül üçün devirlisini sorsa ben üç bölü dokuz derim. sıfır virgül yedinin devirlisini sorsa yedi bölü dokuz derim. Niye? Çünkü devretmeyen kısımlar e, hep sıfır olduğu için direkt neyse o karşımıza çıkacaktır diyoruz. Devredenler sadece dokuz rakamından oluşuyorsa arkadaşlar. Hani az önce dedim ya şu dursun dedim. Devredenler sadece dokuzdan oluşuyorsa arkadaşlar dokuzu sil. dokuzu sil. Solundaki ilk rakamı bir arttır. Niye hocam? Dikkat edin, aynı soruyu buraya yazdım arkadaşlar. Ee, tanımı göstereceğiz. Sonuca bakalım tutacak mı? otuz dokuz. dokuzu sildim. üçü bir arttırdım, yani sıfır virgül dört oldu. Bakalım sıfır virgül dört mü? otuz altı bölü doksan. dokuza sadeleştirdim. dört bölü on. Bu da ne oldu arkadaşlar? sıfır virgül dört oldu. Yani olayın mantığını görün. Devreden sadece dokuz rakamlı. E doksan dokuz da zaten dokuzdan oluşuyor arkadaşlar. Sildim sıfır virgül beş. Sildim sıfır virgül on üç. Sildim sıfır virgül yetmiş altı dedim. Hani bunlar size zaman kazandıracak, hız kazandıracak olan sorular diyoruz. <clears throat> Evet. Bu ne arkadaşlar? bir. Bu ne? sıfır virgül bir. Bu ne? sıfır virgül sıfır bir. E, toplarsanız arkadaşlar bir virgül on bir olarak, çünkü buraya ben sıfır koyarsam on bir oluyor burası topladığımızda. bir virgül on bir olarak ne yapmış olurum? Cevabımı bulmuş olurum. iki virgül dokuzun devrisi üç. dokuzu sildim, bir arttırdım. dokuzu sildim, bir arttırdım. beş virgül dört. doksan dokuz sildim, bir arttırdım. yedi virgül altı. on iki, on üç, on altı olarak arkadaşlar ne yapmış olduk? Cevabımızı bulmuş olduk. Evet. X ve Y devirli ondalık sayılar demiş. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. X burada nedir? bir virgül on ikinin devirlisidir. Y nedir? sıfır virgül seksen birin devirlisidir. O zaman biz şurada X'i bulalım. X yüz on iki eksi bir değil mi? Bölü doksan dokuz. Yani ne oldu arkadaşlar bu? yüz on bir bölü doksan dokuz oldu. Hatta sadeleştirelim. üçe bölelim. otuz yedi bölü otuz üç sanki işimizi görür gibi. Y'ye baktım arkadaşlar. Tüm sayı seksen bir eksi sıfır bölü doksan dokuz. Sadeleştirelim. dokuza bölelim arkadaşlar. Bu da dokuz bölü on bir olarak değerini ne yapmış olduk? Sadeleşmiş halini bulmuş olduk. Niye bunları yaptık? Şurada çünkü göreceksiniz şimdi. X gördüğüm yere otuz yedi bölü otuz üç yazarsam otuz üçler gider. Oradan otuz yedi gelir. Y gördüğüm yere dokuz bölü on bir yazarsam on birler gider. Oradan dokuz gelir. Bölü yirmi üç. Toplarsanız arkadaşlar kırk altı bölü yirmi üçten bu da bize neyi verir? ikiyi verir diyoruz. Bu da güzel bir soru dedik. Evet, devirli ondalık sayılarında olayı, mantığı bu şekilde işliyor arkadaşlar. Sonsuzluk kavramı. Şimdi e, ondalık sayılar bu şekilde.
ifade edildi. Bundan sonraki videomuzda sıralama, yani kıyaslamayı göstereceğim ondalık ve rasyonellerde. Ee, şu an sadece dört işlemi ve mantığını anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi elimizde bir sekiz on tane sorumuz var. Ondalık sayılarla ilgili karışık. Bunları çözeceğiz. Ee, sonrasında da artık konu bitmiş olacak. dört basamak var, iki basamak var. Hemen ne yaptım? iki sıfırımı koydum arkadaşlar. üç basamak var, iki basamak var. Hemen sıfırımı koydum. bir basamak var, bir basamak var. Sıkıntı yok. üç bin dört yüz bölü on yedi eksi dört bin kırk bölü iki yüz iki artı elli bir bölü on yedi olarak ne yaptık? Değerlerimizi yazdık. E hocam on yedi bu bunu götürdü. iki yüz kaldı. İşte bu bunu götürdü. yirmi kaldı. E bu bunu götürdü. üç kaldı. iki yüzden yirmi çıktı. yüz seksen. üç daha arkadaşlar ne yapar? yüz seksen üç olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Evet, ikinci sorumuz A, B, C, D, E, F rakamlar e, sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere. Rakam olduğunu söylemiş arkadaşlar. Hemen ne yaptık? Virgülden sonraki basamakları eşitledik. E, hemen eşitledik arkadaşlar. A, B sıfır bölü A B yani on. C sıfır D bölü sıfır, C sıfır D yani yüz beş, e, buraya yüz beş düşünelim arkadaşlar. Burası ne oluyor? yüz beş oluyor. Yukarısı da e, bin elli oluyor. Sadeleştirdiğimizde yine on oluyor. E F E F sıfır, E F E F e ne olacak? Bu da on olacak. Toplarsak da bize neyi verir? otuzu verir. Bir tanesini sembolik olarak göstereyim. Neden hocam on olduğunu anlamadık derseniz. Bu bunu sadeleştirir, bize neyi verir? on verir. Yani yüz yirmi bölü on iki gibi düşünün arkadaşlar. Bize on değerini verir diyoruz. İkinci ile üçüncü soru aynı gibi duruyor ama arkadaşlar şurada küçük bir şey var, görüyor musunuz? İki basamaklı diyor. Yani iki basamaklı olması bizim için burada sıkıntı. Yani x dediğimiz sanki on beş gibi. Yani sen burada sıfır x'i x bölü on olarak yazamazsın. Yanlış. İki basamaklı demiş. Yani bu aslında ne olacak arkadaşlar? X bölü yüz olacak. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey bu. İki basamaklı dediği için normalde yazılımı x bölü ondur. Ama iki basamaklı dediği için biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? X bölü yüz gibi düşüneceğiz. Buna çok dikkat etmeliyiz. O zaman yukarıyı topladığımız zaman hani x bölü yüz, y bölü yüz, z bölü yüz, x artı y artı z bölü yüz oldu. Şimdi burası arkadaşlar iki basamaklı olduğu için normalde sıfır virgül x'in devresine biz x bölü dokuz derdik. Çünkü işte tüm sayıdan devretmeyeni çıkar. Virgülden sonraki basamak sayısı kadar dokuz koy. Ama x iki basamaklı olduğu için biz ne yapacağız bunu? X bölü doksan dokuz yazacağız. O zaman yukarısı da, pardon aşağısı da x, y, z toplamı bölü doksan dokuz olacak. E bu bunu götürecek. Takla atacak. doksan dokuz bölü yüz. Bu da bize arkadaşlar sıfır virgül doksan dokuzu verecek. Dikkat etmemiz gerekiyor. Şuradaki iki basamaklı ifadesi soruyu yanlış yapmanız için ideal bir şey yani. Tamam. Geçiyorum.
<clears throat> Evet, dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar A dediğimiz sayı sıfır üç, sıfır, sıfır üç, sıfır sıfır üç diye devam ediyor. Ben sadece şu üç için konuşacağım. Şuraya bir sıfır koydum. Şuraya iki sıfır koydum. üç yüz otuz üç oldu. E bunun arkasına bir sayı daha gelse bir üç daha bağlanacak. Bir üç daha bağlanacak. Yani özetle burası ne oldu arkadaşlar? sıfır virgül üçün devirlisi oldu. Buraya geldim. bir eksi dedim. beş bölü on ne arkadaşlar? sıfır virgül beş. Bu ne? Bu da sıfır virgül sıfır beş. E bu ne? Bu da sıfır virgül sıfır sıfır beş. Yani A gibi oldu aslında. beş yüz elli beş. O zaman sıfır, beş, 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 beş diye gidecek. Özetle burası ne olacak? sıfır virgül beşin devrisi olacak. sıfır virgül üçün devrisi üç bölü dokuzdu arkadaşlar. E bu da beş bölü dokuzdu. birden beş bölü çık, birden beş bölü dokuz çıktı. dört bölü dokuz. Buraya dört bölü dokuzu mu yazdık? dokuzlar sizin olsun. Bize neyi verir arkadaşlar? Bu da üç bölü dört değerini verir. Güzel bir sorudur. Çözümünü anlayabilirsiniz. Küçükten büyüğe sıralayınız demiş. Arkadaşlar iki virgül sıfır on yedi sıfır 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 sonsuza kadar ben buraya sıfır yazabilirim. Yani konuşmuştuk biraz önce. Buraya arkadaşlar iki virgül sıfır on yedi yazdım. Sürekli devam edenler kim burada arkadaşlar? on yedi. Buraya iki virgül sıfır on yedi yazdım. Sürekli devam edenler kim? sıfır on yediler. iki virgül sıfır on yediyi yazdım. Sürekli devam edenler kim arkadaşlar? yediler dedik. Şimdi ikiler aynı, sıfırlar aynı, birler aynı, yediler aynı. Yani şuraya kadar herkes aynı. Doğru mu? İş bundan sonra kopuyor. Şimdi bu basamağa baktığımızda bize küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. En büyük kim arkadaşlar? Ee, en büyük kim burada? Baktığınızda D. En büyük bu. Sonra arkadaşlar B. Yani şöyle yapalım. En büyük D dedik. Sonra B dedik. Bunlarla işimiz bitti. Sıfırlar aynı olduğu için bir sonraki basamağa geldik. C daha büyük. C'yi buraya koyduk. Mecburen A'yı da buraya koyduk. Küçükten büyüğe sıralamamızı da bu şekilde ifade etmiş olduk. Evet, altıncı sorumuz sıfır bir. Hemen şuraya bir tane koydum. on bölü birden on oldu arkadaşlar. Basamak sayıları aynı. Burası bir bölü on bir oldu. Hani bir bölü on bir olarak yazabiliyorduk biliyorsunuz. üç, pardon iki, iki aynı oldu. Bölü demiş. otuz bölü otuz üç eksi üç virgül altı iki virgül sıfır. O da otuz altı bölü yirmi oldu. Buraya kadar e, sıkıntısı olan var mı? Yok. Güzel. Önce bölmeyi yapalım. on artı bir bölü on bir çarpı. Şurayı sadeleştirelim arkadaşlar. üçe böldüm. on bölü on bir oldu. Takla attırdım. on bir bölü on oldu. Bunlar sizin olsun. <clears throat> ee, eksi otuz altı bölü yirmi yedi. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm on. Burayı da on sekiz bölü on olarak yazdım. Burası bir bölü on oldu. Burası on sekiz bölü on oldu. En sonki halimiz on artı bir bölü on eksi on sekiz bölü on. Hocam şuraya da yüz bölü on yazalım. yüz, yüz bir, on sekiz çık. Herhalde yetmiş üç bölü on olur diye düşünüyorum. Bu da yedi virgül üç olarak ne yaptık arkadaşlar? Cevabımızı bulmuş olduk. Evet.
Arkadaşlar biraz da görsel yeni nesil sorulara dönelim artık. Demiş ki A kabındaki su miktarı B kabındaki su miktarından kaç litre fazladır? Şimdi arkadaşlar iki tane kap vermiş farklı ebatlarda, bir de çubuklar vermiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz çubuk bir nokta sekiz. O zaman burada bir çubuk benim için nedir? sıfır virgül iki litreyi ifade eder. bir, iki, üç, dört, beş çubuk bir buçuğu gösterirse bir çubuk sıfır virgül üçü ifade eder. Şimdi taralı bölge bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman burası benim için nedir? bir nokta ikidir. Burası bir, iki. O zaman burası sıfır virgül altıdır. E kaç litre fazlaymış? bir nokta ikiden sıfır nokta altıyı çıkartmamızı istiyor bizden. E biz de çıkartırsak arkadaşlar bize neyi verir o da? sıfır virgül altıyı verir diyoruz. Bu da yedinci sorumuzdu. Evet. iki bin yirmi. Bu sene çıkan soru. Ondalık sayı sorusu. Bir radyo verilmiş arkadaşlar. Frekansında kırmızı çizgili olduğu verilmiş ama doksan ile doksan iki, doksan iki ile doksan dört şeklinde gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş aralığa bölmüş. doksan ile doksan iki sen beş aralığa bölersen iki bölü beş nedir arkadaşlar? sıfır virgül dörttür değil mi? Hani iki ile genişletirsen dört bölü ondan sıfır virgül dörttür. Her bir çizgi sıfır virgül dört olarak ilerleyecek. Burası doksan dörtmüş. bir, iki, üç birim ilerleyeceğiz. Yani doksan dört artı üç çarpı sıfır virgül dört ilerleyeceğiz. Bu da bizim radyo frekansımızı verecek. bir nokta iki bu da arkadaşlar doksan beş virgül iki olarak bizim radyo frekansımız hesaplanmış olur. iki bin yirmide çıkan soru buydu. Kolay bir soru arkadaşlar aslında. Ee, İnşallah size de böyle sorular çıkacaktır. onuncu soruyu da bakalım beğenecek misiniz? onuncu soru da e, güzel bir sorudur. Yani uzundur, kolaydır e, ama bakalım beğenecek misiniz? Birazdan onuncu soruya geçeceğim. A B C sıfırdan farklı birer rakam demiş arkadaşlar. Az önce bu on, devirli ondalıkta konuşmuştuk bunu ama yine de konuşacağız. Olmak üzere işte A B C falan filan demiş. Arkadaşlar isteyen bunu genişletip e, devirli ondalık sayıya çevirir ya da ben uğraşmam hocam ben altmış biri alırım kırk beşe bölerim de diyebilirsiniz. İşte bir kere var kırk beş. Arkadaşlar ne oldu? on altı mı oldu? on altıda yok maalesef. sıfır virgül. E, yüz altmışta dört kere olmaz bu. üç kere olur. yüz otuz beş. E, çık yirmi beş mi? yirmi beşte yok değil mi? E, sıfır attık. Zaten bir basamak kaydıracağımız için o da devam edecek. iki yüz ellide beş kere var herhalde. E, iki yüz yirmi beş. Arkadaşlar yine yirmi beş kaldı. sıfır. Aa, yine beş. iki yüz yirmi beş beş kere var. E, uzatmayalım artık. Yani benim sayım bir virgül otuz beşmiş. beşte devredenmiş. O zaman A artı B yani bir artı üç çarpı beş. dört çarpı beşten arkadaşlar bu da bize neyi verecek? yirmiyi verecek diyoruz dedik. Evet, son sorumuz ondalık sayılar konusu ile uzun hikaye bir soru, sınav formatında bir soru, karşımıza çıkabilecek tarzda bir soru. iki bin yirmi bir T Y T.
Tabi böyle bir şey yok da yani arkadaşlar. Evet, yandaki terazi en fazla sekiz yüz gram ağırlığındaki nesneleri tartabiliyormuş. bir kilo gösteriyor ama en fazla sekiz yüzü tartabiliyormuş arkadaşlar. Demek ki terazide bir sıkıntı var. Terazi üzerine konulduğu ibre nesnenin ağırlığıyla orantılı olacak konuma gelmektedir. Nesnenin ağırlığıyla orantılı olacak konuma gelmektedir. Ayrıca sekiz yüz ve sekiz yüzden ağır ürünler bize neyi göstermekteymiş? Bir değerini göstermekteymiş. Yani sekiz yüz elli gramı da koysam bir oluyor. dokuz yüz elli gramı da koysam bir oluyor. beş yüz yirmi gramlık bir nesne terazi üzerinde e, neyi gösteriyor? Arkadaşlar şimdi sekiz yüz gramlık bir nesneyi koyduğumuzda sekiz yüz ve sekiz yüzden ağır nesneleri koyduğumuzda biri gösteriyorsa, yani bu terazi sekiz yüzü bin gösteriyorsa ben şunu anlarım. Yani dört gramı beş gram olarak gösteriyor anlarım. Yani dörde beş oranı gösteriyor derim. beş yüz yirmiyi de arkadaşlar beş yüz yirminin dört olduğunu düşünürseniz benden istediği de budur. İşte içler dışlar yaptık hocam. Bu yüz otuz çarpı dört, bu da yüz otuz çarpı beş değil mi? yüz otuz çarpı beş de altı yüz elli gramdır. E, altı yüz elli gram da arkadaşlar işte bine bölerseniz sıfır virgül altmış beş olarak ne yapılır? Ee, sorunun cevabı bulunur. Burada soruyu iyi anlamanız gerekiyor. Yani nesnenin sekiz yüzden ağır tera-, e, nesneleri tartamadığını söylüyor. sekiz yüzde bin yani bir kilo olarak gösterdiğini söylüyor. Bu ne demek arkadaşlar? Yani ben iki yüzü koyarsam örneğin iki yüz elli gösterecek demektir. Ya da işte dördü koyarsam beş gösterecek demektir. Bu aradaki oranı yakalarsanız eğer soruyu da ne yapmış olursunuz? E, bitirmiş olursunuz. Evet, ondalık sayılarımız da bu şekilde arkadaşlar. Yarınki videomuzda e, rasyonel ve ondalıklarla ilgili daha sert, daha yeni nesil e, sorulara değinmeye çalışacağız. Bu iki konu videosunu tekrar edin. E, görüşürüz.